Arkadaşlar, ben aslında kahraman oluşum için bedava aldım karakterleri. Ne almıştım biliyorsunuz işte. İlk baştakinde biliyorsunuz işte bu karakterimiz vardı. Fıy. <coughs> Önceki bölümü izlemeden anlamazsınız. Evet ve iki tane karakterimiz daha da var. Orada ben yeni bir şey daha da mı gördüm, yok. Ve bam ve pineapple. Pineapple, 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 pineapple. Ve water fruit. Ustermod. Yani bedava gelen karakterler de bu robot da bedava geldi. Neyse. Bunlar burada kalsınlar aldıklarımız. Şimdi farklı şeylere de bakacağız. En son Pumpkin'de kalmıştık. Pumpkin'imiz bakalım. Aha da Pumpkin. Niye pahalı? Hepsi çok pahalı. Baştan başlayalım. 3D falan falan var ama yok. 3D almayacağız tabii ki de. Evet. Oğlum hiç bedava bir şey de demiyorsun he. Satarım diyorsun, satıyorsun valla. Sen eve basap yaptın değil mi? Ne? Ha, iyi. Yok, harbiden pahalıya veriyorlar pumpkinimizi. Ben bir tane pumpkin istiyordum. Siz bana bir kaç paralık veriyorsunuz? Oo, Halloween pumpkin. Bunu almazsak olmaz. Lan yanlışlıkla reklama bastım. Yeah. Hey, yanlışlıkla reklama bastım. Ah benim beynim benim benim beynim benim benim reklam çıktı. Vay çıktı. Hadi bakayım. Video kaydı her an gidebilir. Ne olur gitmesin. Ne olur gitmesin. Lütfen. Korkuyorum şu anda da çarpı çarpı geldi. Gitme gitme. Gitmedi. Vallahi gitmedi. O zaman buraya o karakterimizi de koyalım. Pumpkin karakteri de uf, bu karakter hoşuma gitti. <coughs> Ben şunu şu özelliğine bakacağım. Bu ucu hep böyle şeyde görüyordum. Bunun ucu karşı rakibe batıyor mu? Aa, batmıyor. Batmıyor. Neyse, bir daha hayatta reklam basmayacağım, korktum lan. Şimdi silahlara bakalım.
Silah. Aa, tabii silah yazınca diyorum var. <laughs> Cow. Ya cow melon demiyorum ben de inek istiyorum, inek. <coughs> Bak cowboy diyorlar ya. Ben cowboy aramıyorum he. Ben inek arıyorum. İnek mi yazayım buraya? İnek. <laughs> İnek. İnek. İnek mi? <laughs> Neyse. Ne yazacağız ya? Biraz meyve araştıralım bakalım ne var. Dragon Fruit de o bizde var. Bakın Dragon Fruit var ama o bizde var. <coughs> Fruit. Aha. İkinci kısımda burada Fruit buldum. Üzüm buldum. Üzüm karakteri. Bunu da alacağız elbette, reklama basmayacağım. Reklam izleyince giriyor çünkü. Ya da bir kere denesek mi lan? Ama korkuyorum lan. Anne. Neyse, Fruit var. Burada Grapefruit var. Ben bu üzümü alacağım. Bir de strawberry'e bakayım. Çilek. Strawberry. Ya strawberry nedir ya? Tipine bak ya. Tamam, bu strawberry'yi de aldım. Bu strawberry'yi de aldım he. Bu strawberry'yi de yazın. Neyse o zaman kahraman oluşum ve evrene alma dizilerinin yeni kahraman, yeni oyuncularını aldım. Görüşürüz. Bay bay.